2024 Renault Megane mı, Toyota Corolla mı? Hangi oto karşılaştıralım? Megane 1.3 turbo benzinli TCE motoru 140 beygir güç, 240 Nm tork üretiyor. Corolla'nın 1.8 atmosferik hibrit motoru ise 140 beygir güç, 185 Nm tork üreterek Megane'ın gerisinde kalıyor. Megane 7 ileri çift kavrama yarı otomatik EDC şanzımanla gelirken Corolla elektronik sürekli değişken CVT şanzımana sahip. Şaşırtıcı şekilde Corolla 0-100 hızlanmasında Megane'ın yarım saniye önünde. Her iki arabada kompakt C sedan kategorisinde yer alıyor. Araçların boyları ve yükseklikleri aynı. Megane 3 cm daha geniş ve 80 kilogram daha hafif. Bagajda da Megane 30 litre daha geniş yükleme alanı sunuyor. Yakıt tüketiminde hibrit Corolla 5 litrenin altında kalıyor. Megane ise 5.6 litre benzin tüketim verisine sahip. Giriş paketinde 300.000 TL olan fiyat farkı üst pakette 400.000 TL'yi geçiyor. Siz hangi otoyu seçerdiniz? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. 2024 Toyota Corolla mı, Hyundai Elantra mı? Hangi oto karşılaştıralım? Corolla'nın 1.8 atmosferik hibrit motoru 140 beygir güç, 185 Nm tork üretiyor. Elantra ise 1.6 atmosferik motoruyla 123 beygir güç ve 154 Nm tork üretiyor. Corolla hibrit teknoloji sayesinde Elantra'dan daha güçlü. Her iki araç da sorunsuzluğuyla meşhur sürekli değişken CVT şanzımanla geliyor. Corolla hibrit motoru sayesinde Elantra'dan 1,5 saniye daha hızlı. Her iki arabada kompakt C sedan kategorisinde yer alıyor. Elantra 8 cm uzun, 5 cm geniş ve 130 kilogram daha hafif. Yükseklikler benzer. Bagajda ise iki araç da 470 litre yükleme alanı sunuyor. Yakıtta ise hibrit Corolla 5 litrenin altında kalarak Elantra'ya göre çok çok daha bütçe dostu. İki araç da yerli üretim olsa da Corolla'nın giriş paketi Elantra'nın üst paketiyle aynı fiyattan satılıyor. Siz hangi otoyu seçerdiniz? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. 2024 Honda Civic mi, Toyota Corolla mı? Japonlar hangi otoda karşı karşıya? Civic'in 1.5 litre turbo motoru 182 beygir güç, 240 Nm tork üretiyor. Corolla'nın 1.8 litre atmosferik hibrit motoru 140 beygir güç, 185 Nm tork üretiyor. Civic 40 beygir, 65 Nm daha önde. İki motorda 4 silindir. Civic klasik sürekli değişken CVT şanzımanla gelirken Corolla elektronik kontrollü CVT şanzımana sahip. 0-100 hızlanmasında turbo Civic Corolla'nın 1.2 saniye önünde. Her iki araç da kompakt C sedan segmentinde. Civic Corolla'dan 5 cm uzun, 2 cm geniş ve 50 kilogram hafif ve 40 litre daha geniş bagaja sahip. Corolla ise 3 cm daha yüksek. Yakıt ekonomisinde hibrit Corolla 4,5 litre yakıt tüketimiyle Civic'e göre 2 litre daha avantajlı. Bas pakette Civic bir tık pahalıyken üst pakette Corolla bir tık pahalı. Araçlar 1.8 ila 2 milyon TL bandında alınabiliyor. Siz hangi otoyu seçerdiniz? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Ford Focus mu, Toyota Corolla mı? Hangi oto karşılaştıralım? Sadece dizel olarak satışta olan Focus Sedan'ın 1.5 EcoBlue motoru 115 beygir güç, 250 Nm tork üretiyor. Corolla'nın 1.8 benzinli hibrit motoru ise 140 beygir güç, 180 Nm tork üretiyor. Corolla güçte üstün olsa da atmosferik motoru tork tarafında çok zayıf kalıyor. Focus 8F tork konvertörlü tam otomatik şanzımanla gelirken Corolla elektronik CVT şanzımanla geliyor. Hibrit Corolla dizel Focus'a 0-100 hızlanmasında 2,5 saniye fark atıyor. Her iki arabada C kompakt sedan segmentinde yer alıyor. Focus 2 cm uzun ve 5 cm geniş, 1 cm Daha yüksek. Hibrit Corolla 50 kilogram daha ağır ve bagajı 500 litrenin altında. Focus'un daha geniş yaşam alanı sunduğu aşikar. Her iki araç da 5 litrenin altında yakıt tüketimi verisine sahip. 1.8 milyon TL'ye Corolla'nın en boşu, Focus'un en dolusu alınabiliyor. Siz hangi otoyu seçerdiniz? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. 2024 Toyota Corolla mı, Fiat Egea mı? Hangi oto karşılaştıralım? Corolla'nın 1.8 atmosferik hibrit motoru 140 beygir güç, 185 Nm tork üretiyor. Egea'nın 1.6 dizel motoru ise 130 beygir güç, 320 Nm tork üretiyor. Dizel Egea haliyle Corolla'dan daha güçlü. Corolla elektronik sürekli değişken sorunsuz CVT şanzımanla gelirken Egea 6 ileri çift kavrama DCT şanzımanla geliyor. Corolla 0-100 hızlanmasını Egea'dan yarım saniye önce tamamlıyor. Her iki arabada kompakt C sedan kategorisinde yer alsa da Egea'nın segmenti tartışmalı. Corolla 10 cm uzun, Egea ise 6 cm yüksek. Egea 35 kilogram hafif. Bagajda ise Egea 50 litre daha geniş yükleme alanı sunuyor. Yakıtta ise her iki araç da 5 litrenin altında karma tüketim verisine sahip. İki araç da yerli üretim olsa da Corolla 500 bin TL daha pahalı ve üst pakette fiyat 2 milyonu geçiyor. Siz hangi otoyu seçerdiniz? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. 2024 Skoda Octavia mı, Toyota Corolla mı? Hangi oto karşılaştıralım? Octavia'nın 1.5 hafif hibrit ATSI motoru 150 beygir güç, 250 Nm tork üretiyor. Corolla'nın 1.8 litre tam hibrit motoru ise 140 beygir güç, 185 Nm tork üretiyor. Motor tarafında Octavia 10 beygir güç, 65 Nm torkla açık ara önde. Octavia 7 ileri çift kavrama yarı otomatik DSG şanzımanla gelirken Corolla elektronik CVT şanzımanla geliyor. 0-100 hızlanmasında Octavia 8,5 saniyelik hızlanmasıyla Corolla'dan 0.8 saniye önde. Her iki araç da C sedan segmentinde yer alsa da Octavia liftback bagajıyla fark yaratıyor. Octavia Corolla'dan 7 cm uzun, 5 cm geniş ve 3 cm yüksek. Bagajda da 600 litre ile segmentinin lideri konumunda. Corolla'nın avantajı ise 100 kilogram hafif olması. Yakıt tüketiminde Corolla tam hibrit olması sayesinde karma tüketimde Octavia'dan 0.5 litre daha az benzin tüketiyor. Fiyatlar oldukça benzer. 1.8 milyon TL'den başlayan fiyatlar üst pakette 2 milyonun biraz üzerine çıkıyor. Siz hangi otoyu seçerdiniz? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.